Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey paylaşmak istiyorum sizlere. Bu konuyu sizlere daha net bir şekilde açıklayabileyim diye kağıda yazdım. Şimdi arkadaşlar size daha net açıklayabileyim diye okuyacağım. Başlayayım o zaman. Sizi seviyorum aşklar. Beni yüz yirmi yedi abone yapmayı başardınız. Kendi emeğimle kendimi sizlere sevdirmeyi başardım. Like'larımı artık on sekiz, yirmi iki, iki yüz kırk gibi görebiliyorum. Hepinize bunun için teşekkürler. Görüntülerime gelirsek eğer yetmiş, otuz, bir virgül iki, altı yüz altmış altı, dokuz yüz doksan gibi görebiliyorum. Biraz yükseltsek daha iyi olur ama yine de iyi. Ben beni takip etmeniz aynı bir sınav kağıdı. Beni tanımanız evet biraz zor ama tanıyanların benden memnun olduğunu biliyorum. Belki de değiller. Değilsiniz. Neyse. Sizi kaybetmekten çok korkuyorum. Sizi kaybetmemek için sınavlarımı yüksek almam lazım. Bu günler üstüme baskı uygulanıyor. Rahat değilim. Rahatlamak için ikinci sınava kaldım. Yani demek istediğim sınav notlarım biraz düşük geliyor. İkinci sınavda hepsinden yüz almam lazım. Ve size hepiniz ve size ihtiyacım olduğunu öğrendim. Bana beşinci sınıf konuları ile ilgili her dersten bu arada test kitabı lazım. Evet, tam olarak sana ihtiyacım var. Bana memnun kaldığın beşinci sınıf her ders konuları içinde olan test kitabı lütfen öner. Yorumlara abone ol, like at, yorumlara söyle cevabını. Bana beşinci sınıf konuları ile ilgili her ders içinde olan bir kitap lazım. Bir kitap ama her e, iki sayfasında proje var. İki sayfasında bilişim var. Sonra tekrar proje. Hepsi derslerin olan bir kitap lazım arkadaşlar bana. Böyle memnun kaldığınız kitapları bana önerebilirsiniz. Sınav notlarım bana çok düşük geldi ve bana yardım etmeniz için sadece iki üç tane test kitabı adı önermenizi e, lütfen diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bunu önereceksiniz. İnanıyorum. Sizleri çok seviyorum yineden. Yineden. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Test kitabını yorumlara önermeyi unutmayın. Lütfen hiç de gelmesin ya. Bay bay.